Merhaba arkadaşlar, Ankaytech kanalında yeni bir araç içi kamerası incelemesiyle sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz mini serisinin son üyelerinden sıfır dokuz sıfır üç araç içi kamerası. Ee, kamerayı Gearbest üzerinden satın aldım. on beş günde elimde oldu. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. İstiyorsanız, e, hem kutu açışına hem de ön incelememize başlayalım. Ee, evet arkadaşlar, kutu oldukça ufak tasarlanmış. Ee, mini serisinin bu modelini MagTech isimli firma üretiyor. Ee, mini serisinde birçok farklı model var. Ancak bunların üretici, e, birbirinden farklı olabiliyor. Ee, sıfır dokuz sıfır üçte MagTech, MagTech firmasının ürettiği ürünlerden birisi. Ee, peki, e, MagTech daha önce hangi mini serisini üretmişti derseniz, şekil bir A'da görüleceği üzere, e, sıfır sekiz sıfır altı modelde aynı firmanın ürettiği kamera. Zaten kutu tasarımları birebir aynı şekilde görebileceğiniz üzere şey aynı. Evet arkadaşlar, peki sıfır dokuz sıfır üçte öne çıkan özellikler neler? En önemli özellik arkadaşlar, e, Wi-Fi desteği sunuyor. Aynı zamanda ekranı bulunuyor. Bunun dışında, e, park modu desteği var. Fakat ek aksesuarlarla bunları kullanabiliyorsunuz. İstiyorsanız arkadaşlar kutudan başlayalım. Kutu dediğim gibi arkadaşlar sıfır sekiz sıfır altının kutusuyla birebir aynı. E, kompakt, oldukça küçük tasarlanmış bir kutu. İlk önce şöyle bir, e, arkadaki özellikleri okuyarak başlayalım. yüz elli metreye kadar Wi-Fi host desteği mevcut. E, tabi bunun, e, normalde kapsam alanı yaklaşık on metre kadar aslında. E, bin seksen p otuz F P S'de veya yedi yüz yirmi p altmış F P S'de kayıt yapabiliyor arkadaşlar kameramız. Yani maksimum çözünürlüğü bin seksen p. E, çektiği videoları M O V formatında kaydediyor. H iki yüz altmış dört kodeklemesiyle sıkıştırıyor. MicroSD kartla kayıt yapıyor. altmış dört gigabayta kadar destekliyor. Class dört ve üzeri olması lazım. Tek butonla operation, yani tek butonla kayıt işlemini başlatabiliyorsunuz. Tabii ki enerji aldığında otomatik açılması ve ka-, kesildiğinde otomatik kapanması özellikleri mevcut. E, Wi-Fi desteğine ek olarak, e, güzel bir şekilde arkadaşlar bir buçuk inçlik karakteristik mini ekranına kameramız sahip. E, Sony'nin e, I M X üç yüz yirmi iki imaj sensörü kullanılıyor. yedi katmanlı e, bir nokta yedilik bir lensi var. otuz beş derecelik bir geniş açıya sahip. E, ve arkadaşlar bu mini serisinde pil yok. E, son zamanlarda moda olan süper kapasitör kullanmaya başlanmış. Döngüsel kayıt desteği var. G sensör var. E, geniş açılı çekim var. E, şerit takip, e, çarpışma önleyici sistemleri var. İşte ekran koruyucu, mikrofon mutlayabiliyorsunuz yazılmış. G P S mevcut. E, bloklayabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada ilginç bir özellik var. E, GoPro e, tutma aparatıyla uyumlu olduğu belirtilmiş. E, düşük frame yani e, düşük F P S'lerde parking guard yani park mod desteği mevcut ve kolayca takılabilen C P L filtresini desteklediği belirtilmiş. Tabi arkadaşlar burada yazanların bazıları opsiyon, yani kutudan çıkmayacak maalesef. Evet, kutumuzu açalım. Evet, şu şekilde ilk önce bizi bir doğal olarak kullanma kılavuzu karşılıyor. Bakalım. İngilizce arkadaşlar kullanma kılavuzumuz. Birazdan buna detaylı bakarız. Biz devam edelim kutuyu açmaya. Evet, kutuyu açtığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir boş alan yok. Bu arada bu parça kutudan çıkabiliyor. Şu şekilde aslında iki kutu diyebiliriz. Bunu çıkartalım. Ve kameramızı çıkartalım. Şurasını bir e, plastik süngerle tutturulmuş. Ve kameramız işte burada. E, kamera arkadaşlar e, en ufak mini serisi olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. E, altı buçuk santimetre, üç buçuk santimetre, üç buçuk santimetre yani üç üç, e, üç yükseklik, üç genişlik, altı santimetre de boyu var. E, kamera arkadaşlar kutudan çıktığında gördüğünüz gibi hiçbir lens veya e, arka ekran gözükmüyor. E, plastik kapaklar takılmış. Şunu çektiğimiz zaman evet işte kameramızın arkası. Arkasında arkadaşlar üç tane tuş mevcut. Açma kapama tuşunu, M tuşu, M tuşu büyük, büyük ihtimalle ekran tuşuna benziyor. Yukarı aşağı ve seçim butonları, bunları zaten birazdan inceleyeceğiz. Alt kısımda arkadaşlar e, micro S D kart yuvası altmış dört gigabayt kadar desteklediği söylemiştik. Mini H D M I çıkışımız mevcut. Havalandırma ızgalarımız. Üstte e, G P S cama mont, cam aparatına bant noktamız üç pin yapılmış. Micro U S B girişimiz, A V çıkışımız ve gene havalandırma deliklerimiz. Şuradan da lensimizi açarsak eğer, evet arkadaşlar, önde de mikrofon ve hoparlör de görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça ufak, yani gerçekten kompakt bir model. Devam edelim.
Şurasından çıkarmaya başlayalım. Evet. Bakalım buradan neler çıkacak. Ee, mini kutularında olduğu gibi ek e, aksesuarı bol. Cam temizleme bezimiz çıkıyor. Daha sonra lens temizleme bezimiz. Arkadaşlar işte e, dahili G P S'in olduğu cam montaj aparatımız şu şekilde gevşetilip ayarlanabiliyor. Hem üstte hem alt tarafta micro U S B giriş yerlerimiz var. Şurada arkadaşlar ufak bir ok işareti var gördüğünüz üzere. Bunu kaldırarak rahatça monte edebiliyorsunuz. Takmayı deneyelim. Bu şekilde. Şu anda mesela klik sesiyle birlikte takmış olduk. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ters, ters takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda ben kutudan çıktığı gibi taktım. Bunu klipsi çekmeden de zaten yerinden çıkartamıyorsunuz. Cama montaj olsa bu daha kolaydı ama heh, evet çıkardık. Neyse bunlarla çok oynamayalım şimdilik. Evet, e, ekstra yedek üç M bantlarımız. Şu ufak olanlar kabloyu tutturmak için kullanılabiliyor saklama sırasında. Ve kutu üzerinde bahsedilen ek e, GoPro için kullanılacak olan aparatımız. Başka bir şey yok. Bakalım. Boş. <laughs> Devam edelim. Muhtemelen burada zaten şarj cihazımız çıkacak. Ee, ek birçok aksesuar olmasına rağmen maalesef ilk ürünü aldığımızda çok fazla bir şey gelmiyor. Burada görüleceği üzere U S B, bir ucu, diğer ucu micro U S B olan data aktarım kablomuz. Ee, klasik araç çakmaklık şarj cihazımız. Ee, biraz gene klasik şekilde tasarlanmış. Sadece şurada bir ekstra olarak bir ek U S B çıkışı var. Ama üzerinde kaç amperlik bir çıkış olduğunu belirten bir yazı veya başka bir belirteç bulunmuyor. Evet arkadaşlar, kutudan görüleceği üzere bu kadar e, ek malzeme çıktı. Biraz da size fikir vermesi açısından ufak bir karşılaştırma yapalım. Evet, burada görüleceği üzere sıfır sekiz sıfır altı kameramız mevcut. Evet, onları yan yana getirdiğimizde göreceğiniz üzere biraz daha küçük. Tabii ki bir buçuk inçlik ekranları aynı ama sağdan ve soldan Daha zarif olduğunu görebilmektesiniz. Asıl işte yandan baktığımızda gerçekten daha minik olduğunu görebiliyorsunuz. İşte ön yüzleri, alt tarafımız, yan taraf. Evet, daha küçük. Ee, tabii ki hangi avantajları var dersek kapasitör olması gerçekten büyük avantaj. Şimdi kullanma kılavuzundan bir bakalım neler yazıyor. Ee, bunlar arkadaşlar ön bilgilendirmeler. Kameramızın çalışma sıcaklığı olarak eksi on ile altmış derece arasında çalışabildiği belirtilmiş. Eksi yirmi ile de seksen derece arasında yani saklama sıcaklığı denmiş. Klasik olarak işte direkt güneş altında bırakmayın. Ne kadar kapasiteli bir model de olsa etkileneceği belirtilmiş. Ee, upgrading yani tabii ki diğer kameralarda olduğu gibi arkadaşlar e, firmware güncellemeleri gelecektir. E, satılmaya başladıktan sonra saptanan bug'lar, işte sorunlar bu güncellemelerle gideriliyor. Onun nasıl yapılacağı ve sitesi belirtilmiş. sıfır sekiz sıfır altı olduğu gibi, o modelinde olduğu gibi kendine ait bir sitesi var. nano dashcam nokta com. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada e, kameramızın neresinin ne olduğu anlamına gelen bir diyagram var. E, mount, e, yukarıdaki soğutma delikleri, speaker, C P L mounting ring, lens diye gidiyor. Şu şekilde göstereyim. G P S Logger'da e, dikkatimi çeken şu kablo görüleceği üzere şurada göstereyim. Dışarıda yani çok fazla dış müdahale açık hale gelmiş bir dezavantaj olabilir. Tabii ki açısına göre ayarlanmış ama dışarıda olması biraz sıkıntı yaratabilir. Ee, kameramızın arkasındaki menülerin ne oldu yazmış. Power buton, mod buton, hangi butonun ne olduğunu belirten. Şunları zaten anlatmıştık. Geçelim. Ee, kameramızı nasıl açacağımız belirtilmiş. S D kart olarak işte Class on veya Class on altı veya on S D kart kullanmamız şey yapılmış. Arkadaşlar S D kartı taktığınızda bilgisayar dışında kamerada da formatlamanızı kesinlikle öneriyorum. Kayıt işlemimiz otomatik olarak başlayacak. Standby'dayken işte OK basarak zaten siz de kendiniz başlatabiliyorsunuz. Fotoğraf çekmek için OK butonuna iki saniyeden fazla basılı tutun diyor. Playback modu için arkadaşlar gene kameradan birazdan bakarız.
Televizyonda izleme, işte H D M I ile bağlama. Burada arkadaşlar size İngilizce olarak kameranın ayarları nasıl yapılacağı belirtilmiş. Wi-Fi açma kapama, video çözünürlükleri, kaç desteklediği. Arkadaşlar cihazın biraz sonra bakacağımız tüm menülerinin burada ne anlama geldiği açık açık belirtilmiş. Devam edelim. sıfır sekiz sıfatlı olduğu gibi kamerayı ters takabiliyorsunuz. Yani imaj o yüzden yüz seksen derece ters çevirebiliyorsunuz belirtilmiş. Hareket sensörü var. Bakalım. Evet arkadaşlar, klasik mini serilerinde aşina olduğumuz menülerin hepsi mevcut. Burada gene şöyle yavaşça geçiyorum ki görebilin diye. Evet arkadaşlar, burada e, butonların ne işler için kullanıldığı yazıyor. Bunları tabii hepsini okumayacağım yoksa video oldukça uzun olur. Evet, renkli kuşa bastığınızda bu sefer ekrandaki e, simgelerin ne anlama geldiği belirtilmiş. Bence e, oldukça güzel hazırlanmış bir doküman. E, tabii ki cihazımızda Wi-Fi desteği olduğu için de e, kullanabileceğimiz e, uygulamaların e, karekod barkodla hem iTunes hem de Google Play'deki şeylere kısa yola atılmış. İki tane uygulama varmış. Final Cam ve Umera uygulamaları. Bunları indirip zaten deneyeceğim. En son olarak bakalım burada ne var. Evet arkadaşlar, işte bahsettiğim aksesuarlar. C P L filtresi ekstra almanız gerekiyor. Parking Guard için arkadaşlar bir hardware kit'e ihtiyacınız var. Bu e, kutudan çıkmıyor. Ekstra satın almanız gerekiyor. A V out cable e, kablosunu dışarıdan alabilirsiniz ihtiyacınız varsa. H D M I kablosu, mini H D M I giriş olması lazım bir tarafının. E, Dual U S B power cable bir şey varmış ve O B D, e, O B D power cable, bu sıfır sekiz yedi'de e, standart gelen e, kabloyu ekstra olarak bu cihazdaki park modunda kullanabiliyorsunuz. Burada sorunlarla ilgili sık yaşanan sorunlarda ne yapmamız gerektiği gene İngilizce şekilde anlatılmış. Ve arkadaşlar özellikleri, bunlar detaylı özellikleri. Bakalım neler yazıyor. Netleştirelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar Sony imaj sensörü kullanıyordu. yüz otuz beş derecelik bir açıya sahip lensi var. bir buçuk inç L C D ekran. bin seksen p kayıt yapıyor. Ee, micro S D zaten demiştik. Wi-Fi O S, G P S, G sensörü var. Zaten arkadaşlar kutu üzerinde yazanların Detaylı şekilde açılım, açılım yazıyor. Ve arkadaşlar burada kutu içinden ne çıkacağı, işte kamera, G P S logger içen G P S desteği olan mounting bracket'i, compatible mount dediği işte GoPro'ya uygun olan ekstradan çıkan, beş watt iki amper güç veren, sigaradan, çakmaklıktan çalışan kablo, U S B data kablosu, cable clips'leri, sticker pad'ler, lenslerimize ve kullanma kılavuzu. Opsiyon olarak işte micro S D kart, C P L filtre, parking guard hardware kit, hardware kit, dual U S B hardware kit, H D M I cable, yani birçok şeyi mevcut. Burada arkadaşlar hangi şey yazacağı belirtilmiş. Ve arkadaşlar süper kapasitör batarya hakkında bilgi vermiş. Süper kapasitör batarya altı saniye kadar süre veriyormuş enerji kesildikten sonra. Tekrar bağında otomatik olarak şey yapılır diyor. Kameranızı diyor. Ekstra power supply'da kullanmayın diyor. Peki. Evet arkadaşlar, şimdi kameramıza bir enerji verip menülerine bir bakalım. Kısaca bir de canlı canlı görelim. Evet, şöyle bir yakınlaştırıp net görüntü almaya çalışalım. Oldukça parlama var. Şöyle bir şekilde yapmaya çalışalım. Çok parlama yapıyoruz. Şöyle biraz kamerayı çevirirsek eğer ama bir şekilde olmayacak galiba. Şu an parlak nötr arkadaşlar. Net görüntü veremiyorum. O yüzden özür diliyorum arkadaşlar. Evet. Bu biraz iyi oldu gibi. En sonunda becerdim. Kusura bakmayın. İlk menü arkadaşlar Wi-Fi host denmiş. On off var. Ee, video çözünürlük arkadaşlar bin seksen p, V G A yedi yüz yirmi p, altmış F P S var yedi yüz yirmi p'de. Ee, kayıt olarak perfect kalsın. Beyaz dengesi, e, parlaklık ayarı, e, flicker hertz, V D R, timelapse dedi arkadaşlar, işte bu bahsettiğim park modu olayıyla aktif oluyor. Yani hardware kitiniz olmadan bunu kullanmanız pek mümkün değil. Park kodu, park guarding, yani park modu ile ilgili ayarlar, işte şerit takip sistemi, e, ters takıldığında ekranı çevirme olayımız, e, döngüsel kayıt işte kaç dakikada bir olsun, hareket sensörü, şu e, açılıştaki ses gelsin gelmesin, L E D indikatör dediğimiz şu indikatörümüz, yani L E D'imiz açık olsun olmasın.
Bu ne kadar? Power off delay, ne kadar gecikme zamanı, ekran kapanma zamanı, G sensör hassasiyet, G P S stamping olsun olmasın, hız, yani video işlensin işlenmesin, stamping'den kastedilen bu. Registration, bu driver number olarak geçiyor. İşte plaka işlensin işlenmesin, tarih işlensin, zaman işlensin, zaman tarih ayarı, dil ayarı, forma, kartı format etmek, varsayılana dönmek, firmware versiyonunu göstermek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi menüler aslında klasik mini serisi menüleri. Bu arada arkadaşlar bu kamerada burada belirtememiş ama kutuda en azından hatırlamıyorum, olmamıştı galiba. Evet, yazmıyor. İşlemci olarak Umbrella serisi tercih edilmemiş. Novatek'in bir chipseti kullanılıyor. Sony sensörle, işte imaj sensörle birlikte. Ee, bakalım çekim videolarında artık e, ne kadar kaliteli olduğunu hep birlikte göreceğiz. Bu arada C P L filtresi denmişken e, onu da size göstereyim. Şöyle göstereceğim. Evet, işte arkadaşlar herhalde sıfır sekiz sıfır altının ile uyumludur diye düşünmekteyim. Biraz dağıttık ama. Evet arkadaşlar, görüleceği üzere mıknatıslı. Görmüş olduğunuz çizgi ayar noktası oluyor. Üstte olduğu için işte bu şekilde ayarlama yapmanız gerekiyor. Tam ortaya gelecek şekilde. Bunu özellikle gündüz e, yüksek güneş ışınlarının olduğu zamanlarda polarize filtre sayesinde yansıma oldukça azalıyor. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yeniden görüşmek üzere. Destekleriniz için Facebook ve YouTube kanallarıma üye olmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.